İbrahim Tatlıses yayın başlıyor fotosuna benziyor. Beyler şimdi Teddy, sen hiç Adana'ya gittin mi?
Ben Adana'ya gitmedim ama Adanalı'yı çok izledim.
Yahu. Memo sen hiç Adana'ya gittin mi?
Yo valla ben Urfa, İstanbul.
Siz bak siz var ya büyük çok şey kaçırıyorsunuz yemek konusunda özellikle. Teddy, o İstanbul'da İstanbul'da yediğin Adana kebaplar var ya, köfte.
Ben kaçırdım.
Adana kebabın yanında pilav gelmezmiş mesela.
Evet abi, ayıptır.
A- yani Adana'nın yanına asla pilav gelmezmiş Memo. Burgur falan koyuyorlar ya bazen. Gelir ya. Ya gelmezmiş. Adanalı gelmez diyor.
Tabii abi, ana dilim gibi konuşuyor.
Yalan paralı olsa gene
Urfalıyım ben de ben.
Beyler bir de bir şey diyeceğim. Tadım adı çok ayrıydı bu arada. Bayıldım. Lezzet Festivali'ne gittik. Petek'le birlikte. <laughs> Adana'da her sene lezzet festivali yapılıyormuş. Aa Memo şey denedim.
Ne?
Dondurma yoğurt.
Ne?
Dondurma yoğurt.
Güzel miydi?
Çok iyiydi. Bu Danone gibi düşün, tamam mı?
Vallahi mi?
Mesela çilekli Danone'nin böyle bir makine var. Kabı koyuyorsun makineye. Kendin istediğin kadar dolduruyorsun. Onun gramajına göre para ödüyorsun, tamam mı? Kabı böyle dolduruyorsun. Sonra bir ton böyle şekerlemedir, odur budur şey var. İstediğin gibi doldurtuyorsun, tamam mı?
Aha.
Ve süsletiyorsun. Alıp yiyorsun. Dondurma yoğurt. Lan ne güzel amına koyayım.
Merak ettim ha vallahi tadını.
Tadı nasıl bir şey biliyor musun? Hani Danone'yi buzluğa böyle kaşık saplayıp dondurursun ya.
Aha. Aha.
Onun kaşıkla yenen hali gibi düşün. Alerjin yok mu ya senin?
Ha.
Görmüyor musun halimi Latocan? Dün gece yedim onu. <laughs> S M S'e baksana amına koyayım. <laughs> Ama çok güzeldi. Çok güzeldi.
Bir şey değil mi? Benim alerjim olsa ben de onun tadına bakardım ya.
Eski şeyine adet uydurmayın.
<laughs> Eski ki. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ta sen hayatında hiç tereyağlı simit yedin mi?
Aleykümselam.
Tereyağlı simit ne demek ama?
İşte ben de böyle bir şey bilmiyordum daha önce. Hayat
Simitin içine tereyağı mı yapıyorlar yoksa simiti tereyağıyla mı yapıyorlar?
Kanka bilmiyorum. Adana'da yedim.
Tereyağıyla yapılıyor abi.
Adana'da yedim. Hayatımda yediğim en iyi hamur işi.
O diyor.
Legit konuşuyorum sana.
Ee, kanka Gogo'yu şey yapma.
Yani Kimse <laughs> kimse kusura bakmasın, keteyi ikinci plana attım.
Tereyağlı gevrekler ona. O kadar.
Evet.
Vay amına koyayım.
Kanka Adana kebap da mesela artık en sevdiğim yemeklerde ilk beşte.
Ha ben lan ben savunuyordum, savunuyordum sabahtan akşama kadar savunuyordum.
Ben sevmiyordum biliyorsun değil mi? Köfte benziyor diyordum.
Evet, Bu şeydeki.
Yarak Adana'dakiler çok farklıydı. Harbi çok güzeldi.
Ya zaten yerinde yiyeceksin ya.
Abi demek ki Memo.
Muzlu süt gibi bir şey vardı, denediniz. Beyler ben onu yıllar önce gittim. Kazım Büfe miydi adı?
Evet.
Kazım Büfe'ye biraz yıllar önce gittim. <coughs> Yenge adılmadım. Evet. Gittim muzlu sütü denedim. Yani tamam güzel ama ben muzlu süt sevmiyorum. Hani öyle çok abartı hani lan muzlu süt içmek için Kazım Adana'ya gideyimlik de bir şey yoktu bence. Belki de ben sevmediğim için öyledir.
Abi bici diye bir şey var, onu yedim.
Bici bici. Daha önce yemiştim. Yani güzel, ferahlatıcı bir şey. Ama çok aramam yani ben kendi adıma.
Gerçi şu an gittiğim vakit sıcak değil ya.
Ya bir de ben oraya gittim ama bir gün kaldım. Ertesi gün sabah döndüm işte. Ertesi gün sabah dedim, bir gün kaldım. Ertesi gün işte orada şey yaptık. Sonra uyumadan döndüm.
E kalsaydın abi, niye geldin ki ya?
Yayın açmam lazım çocuklara. Onlar da özlüyorlar.
Bak her şey bunlar İçin her şey.
Ne kadar çok Adanalı izleyicim varmış ya benim bu arada.
Vallahi-
Abi şalgamı farklı geldim Adana'nınki. Ben şalgam sevmiyorum. İçmedim o yüzden. Ama şalgamla ilgili bir şey var Memo. Şeydeyiz ya. Bu festivaldeyiz ya.
Aha.
Orada Peteğin canı şalgam istedi, tamam mı? Bir tane şalgam reyonuna yaklaştık böyle. Kadın kafasına eğmiş sırıtarak bize bakıyor, tamam mı? Gittik böyle. Ay dalmışım çok tatlısınız ya falan yaptı. Teşekkür ettik biz de.
<laughs> Oo.
Şalgamla ilgili böyle bir anım var şimdi. Insta'dan yazdım. O kadar Adana'ya gelmişken bir festivalde yemek ısmarlayayım diye. Bir dahaki festivalde misafirimsin bekliyorum. Bugün de yirmi dokuz olduk amına koyayım yaşlandık. Sizin festivalde yeriniz mi vardı? Ya ben ne anlatıyordum?
Cibocum nasıl geçti Adana sefaları Bayruk'la?
Biz ne oynayacaktık? Gogo, Gogo.
Ne diyorsun?
Bayrukla.
Peteğin ailesiyle tanıştım.
Ne diyorlar?
Aha.
He?
Oldular değil mi lan seni?
Gogo, Gogo.
Gogo pes. Ben Peteğin annesiyle pes attım. Da gayet tryhard oynadım ve yenildim. İlk yarı dört birdi.
Seni Allah kahretsin rezil
Lan pes çok zor amına koyayım. Gogo tackle yok, tackle. Tackle yok.
Anladı abi.
Seni Allah kahretsin.
Gogo tackle yok.
Sen?
Ya bir de bak çok zordu. Vallahi pes çok zordu. İlk yarı dört birdi, sonra işler değişti.
Ya Ya X'e basacağım.
Yiyorsa beni yensin.
Efendim?
Buradan Petek ablanın annesine meydan okuyorum. Benle V S atmak istiyorum abla.
Ya sikerim seni ya.
Oğlum
Niye abi?
Gogo. Gogo.
Adam bir konuşalım Memo.
Gogo müstakbel kayınvalide şey demiş.
Abi bir şey
Senin ayaklar kaç numara ya demiş.
Ya Gogo evet. Senin ayakların kaç numara dedi. Ciddi kırk yedi buçuk dedim, güldü böyle ayaklarımı Recep İvedik gibi içine kapattım.
<laughs> Oğlum bir şey söyleyeceğim, cidden sordun bunu.
Evet.
Ne alaka ya?
Pes de attım.
Ya nasıl ne alaka oğlum, onu gören sorar zaten ya.
Acaba çok
Gerçi senin ayakları gören harbiden sorar ya.
Ah ah garibim Ahmet gidiyor hala P U B G oynuyor arkada.
<laughs> Ya Ahmet hala yapıyor bunu. Ama bir şey söyleyeceğim, bizim için yapıyor ya, çocuğa gülüyorsun
Helal
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim bu arada.
sonra ama.
Harbi iyi PES oynuyor. Harbi çok iyi PES.
Ahmet mi?
Ya oğlum ne iyi PES oynuyor, sen kötü oynamışsın ya.
Lan harbi iyi oynuyor ya.
Ya sen bir daha futbol, FIFA falan burada
Ama bir de bir de Gogo, Gogo ikimiz de aynı takımı aldık.
Sakın.
Şey bütün oyuncular doksan dokuz yapılmış bir de.
Saygısız insanlar olmuşsunuz siz iyice.